Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben dear4163. 3 günde bir kullanıcı adını değiştiriyorum. Bugün sizlerle beraber çoğu insanın yapmaya korktuğu ama benim bunu yapmaktan zevk aldığım Deep Web'e girip 665. kata girip, bak 6 değil, 665. kata girip hani böyle gizli bilgilerin saklandığı bir yer var. Oradan bu bilgiyi çıkartıp buldum. Gece 3'te fıstık yiyeceğiz. Tuzlu, tahmin ediyorum Siirt fıstığı. Bunu biz yapacağız. Eğer videoya hazırsanız geçelim. İlk öncelikle saat bakın saat gece 3 olduğunu nasıl kanıtlayacağım şimdi bakın. Lan dur, saat 11, bir dakika. Video kesildi de ben geceyi saat 3.30 yaptım. Hani ne olur ne olmaz, yani atıyorum 3'te olmadı
3.30 daha da karanlık falan, böyle daha da korkarız falan.
falan diye. Netlesene oğlum ya. Ha. Şimdi sizlerle beraber fıstık yiyeceğiz. Ama fıstık yemeden önce önceden birisinin başına gelen beslenme kabı. Önceden birisinin başına gelen bir olayı okumak istiyorum. Okuyorum. Birisi işte 665. katmana girmiş.
Sakın yapma demişler.
O da yapmış. Ölmüş mü ne olmuş? Kamyon çarpmış ama hani çok korkutucu. Ben çok korkuyorum. Şöyle bir de basit sihirbazlık numaralarım var. Tamam, bu sihirbazlık numarasını da yaptığıma göre tamam, ben green screen'de buraya bir şey ekleyeceğim. Evet, bu sihirbazlık numarasını yaptığıma göre artık fıstık yemenin vakti geldi.
Ah vallahi güzel de.
Kusura bakmayın ama hani şimdi yiyoruz biz böyle. Vallahi Türkiye ekonomisi, ne yapacağım? Güzelmiş de tadı. Lan dişlerimi fırçalamıştım ya, neyse. Sizin içinde ya. Ha, bir an ses geldi zannettim de. Arkadaşlar siz de o sesi duydunuz mu? Duydunuz mu o sesi? Neyse, en fazla ne olur ki, ben en fazla karabasan falan geçiriyorumdur. Bu kadar özele girmene gerek yoktu.
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Buraya kendisinin fıstık 3 harflisi olduğunu söylüyor. Çok korkuyorum. Evim Kocaeli'de, İstanbul'da. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tamam kapatıyorum. Tamam. Bir şey yapma lütfen bana.